TavukluSalata Tarifi. Önce iki parça tavuk göğsünü küp küp doğrayın. Üzerine tuz, kırmızı toz biber, karabiber ve biraz sıvı yağ ekleyerek karıştırın. Bu karışımı tavada soteleyip tavuklar güzelce pişene kadar çevirin. Yarım göbek marulu iyice yıkayıp kurulayın ve doğrayın. Yaklaşık on iki on beş adet çeri domatesi ikiye bölün. İki salatalığı ince dilimleyin. Bir adet mor soğanı ince piyazlık doğrayın. Bir küçük kutu haşlanmış mısırı da süzerek hazırlayın. Tavuklar biraz soğuduktan sonra sebzelerin üzerine ekleyin. Sosun hazırlanışı: olgun ve yumuşak bir avokadoyu soyup çekirdeğini çıkarın. iki yemek kaşığı süzme yoğurt, bir yemek kaşığı mayonez, bir limonun suyu, yarım çay bardağı soğuk su, bir diş sarımsak, biraz tuz ve karabiberle birlikte bir rondoya alın. Hazırladığınız sosu salatanın üzerine gezdirin ve karıştırın. İsteğe göre üzerine ekstra limon ya da ceviz serpebilirsiniz. Afiyet olsun. Beğenmeyi, yorum bırakmayı ve tariflerimi paylaşmayı unutmayın.